Bir önceki videoda size bu köşeyi anlatmıştım, bekleme yerini. Şimdi en sağ şeritten köprünün altına giriş yapıyoruz. Bu köprüden nasıl çıkış yapacağız en sağ şeritteyken, bu videoda da onu anlatacağım size. En güvenli şekilde nasıl çıkış yaparsınız köprüden en sağ şeritte iseniz. Şimdi bakın sağda betonu görüyorsunuz. O betonun bitiş noktasına yaklaştığımız zaman ya gazı keseceğiz ya da eğer biraz hızlıysak fren yapacağız. Bitiş noktasını gördünüz. Sağdan bizim şeridimize giren araç olabilir. Görmüyoruz. Görüş alanımızın dışında. Yaklaşırken ya gazı kestik ya da yumuşak fren yaptık. Biraz yavaşladık. Ve bu noktada da kör noktaya dönüp bakacağız. Bizim şeridimize giren araç var mı diye. Yani sağ omuzumuzdan aracımızın kapısının ikinci kapısının sağdaki camına dönüp bakacağız kör nokta. Eminsek eğer şeridimize giren araç yok, o zaman gazımızı artırıp şeridimizin akış hızına uyacağız. Takip mesafemizi de bırakacağız ve akışa uyum sağlayıp devam edeceğiz. Eğer hızlıysak yavaşladık ve bu noktada işte sağa dönüp bakacağız kör noktaya. Bunu sakın unutmayın. Kontrolsüz asla çıkış yapmayın. Emre Köksal, Profesyonel Özel Direksiyon Dersleri. Eğitimlerde en çok korktuğunuz noktalardan bir tanesi kamyonlar, ağır vasıtalar, otobüsler. Şimdi trafikte araç kullanırken ağır vasıtalardan, kamyonlardan, yani tehlikeden nasıl uzak kalırsınız en güvenli şekilde onu anlatacağım bu videoda size. Trafikte en güvenli şekilde nasıl kullanıyorduk aracımızı? Madde 1 akış hızına uyuyorduk. Madde 2 takip mesafesi bırakıyorduk. Öyle değil mi? Şimdi bakın, beni sollayan bir kamyon var. Ne yapmam gerekiyor? Bu tip durumda gazımı bırakıyorum. Bir daha seyredelim şimdi. Kamyon solumdan geliyor. Gördüğüm zaman gazı bıraktım. Kamyon geçip gittikten sonra gazımı artırarak devam ediyorum. Yani tehlike bir an önce benden uzaklaşsın. Gazı bıraktım. Kamyon gidiyor şu anda. Hızım yeterli olduğu için takip mesafem de bozulmuyor önümdeki araçta. Dikkat edin.
Yapmanız gereken bu hızlı akış trafikte ağır vasıtalardan bir an önce kurtulmak istiyorsanız o gazınızı bırakacaksınız. Hızınız zaten yeterli çünkü. Zaten şeridinizin hızında gidiyorsunuz. Ek bir hızlanmaya gerek yok. Kamyon sizi geçtikten sonra tekrar yumuşak dokunacaksınız gaza ve takip mesafenize gideceksiniz. Takip mesafesini hatırlıyorsunuz. Binek araçlar için 2 saniye bırakıyorsunuz. Normal şartlarda, yağmursuz havalarda. Önümde bakın araç taşıyor önümdeki kamyonet. Bununla 2 saniyeden fazla bırakmam gerekiyor. Görüyor musunuz üstündeki aracı? Yani normal bir binek araç değil önümde giden. Bu yüzden takip mesafemi 2 saniyeden fazla tutmak zorundayım. Çok kısaca özetliyorum şimdi. Sollayan bir kamyon var beni. Ben zaten şeridimin hızıyla gidiyorum. Uyum sağladım akışa. Zaten takip mesafesi bıraktım. Kamyon beni geçene kadar gazı bırakıyorum. Yani tehlike bir an önce benden uzaklaşsın gitsin. Beni geçip gittikten sonra gaza dokunuyorum. Tekrardan akışla devam ediyorum kendi şeridimde. Tehlikeden bir an önce uzaklaşmanız gerekiyor. Ve tabii ki de önceden görmeniz gerekiyor bunları.